Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Mercedes SL500 var.
Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause
Bugün yanımızda gerçekten çok özel bir araba var. Mercedes'in çok tutulan bir modeli değil en azından ülkemizde. Ama gerçekten çok yakışıklı, çok güçlü bir araba. Bu aracı bize sağlayan PLT Motors'a buradan tekrardan teşekkür ediyoruz. Böyle nadide arabaları da siz değerli takipçilerimizle paylaşmak istiyoruz. Arkadaşlar öncelikle arabadan biraz bahsetmek istiyorum. Arabanın zaten tipini görüyorsunuz. Araba eski bir araba nispeten. 2004 model ama 2012'ye çevrilmiş yani dış görünüş olarak. Türkiye'de bu özelliklerde sadece bu araba var. Başka bir araba yok. En azından ilan sitelerinde. Bu araçta ilanda eğer isteyen olursa tekrar açıklama kısmındaki ilandan arabanın bilgilerine ulaşabilir. Arkadaşlar şimdi arabadan biraz bahsedeceğim dedim. Arabamız öncelikle 5000 benzinli bir motora sahip. Yakıt tüketimi Allah Ekber dağlarında tahmin edebileceğiniz gibi. Ama gerçekten çok keyifli, çok tatlı bir sürüşü var. Size önce kaputun altını göstermek istiyorum. Bakalım şu 5000 benzinli motor nasıl bir şey. Şimdi sizler için bir kaputu kaldırayım. Allah çarpsın kaput arkadaşlar en az size söylüyorum 50 kilo var. Bu şekilde kaputu açtım. Kaput amortisörlü normalde ama amortisörlerinden biri şu an bozuk, onu yaptıracağız. Yani pis falan olduğuna bakmayın arkadaşlar. Burada gerçekten paranın satın alabileceği en sağlam motorlardan biri var. Mercedes'in 5.0 306 beygirlik benzinli motoru. Gerçekten çok kaliteli gidişi olan bir araba. Sizlerle beraber bir deneme sürüşü de yapacağız. Arabanın sesini de duyun istiyorum. Bu arada arkadaşlar garajımızdaki yenilikleri fark etmişsinizdir. Yavaş yavaş artık Burçkar'ın da açılışına başlayacağız. Siz de uygun fiyatlara piyasa değerinde aracınızı satmak isterseniz Burçkar bünyesinde araçlarınızı değerlendireceğiz. Burçkar'ın da Instagram hesabını buraya bıraktım. Siz de arabanızı değerinde satmak için Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Sürekli bize ya kardeşim ilanlarınız nerede bulamıyoruz edemiyoruz Instagram storiesinden satıyorsunuz diyenler için artık ilanlarımızı görüntüleyebileceğiniz bir sayfa. Dediğim gibi Instagram adresini de bıraktım. Şimdi birazcık arabanın özeline dönmek istiyorum. Arkadaşlar arabanın ön mesafesi gerçekten çok büyük. Yani bu süper spor arabalardan biri. Dediğim gibi çok hızlı giden bir araba, güçlü beygirli bir araba. Bunun özelde bir tasarımı var. Mercedes'in C63'lerde falan da kullandığı kaslı bir kaput var. Aynı şekilde süper spor arabalarına şu kaslı kaputu koyuyor. Yani kaslı kaputtan kastım ne? Uzun, havalandırma delikleri olan, biraz daha içeriye doğru kavisleri olan kaputu Mercedes spor arabalarında seviyor. Çoğunda da kullanıyor. Arabamızın üzerinde sıfır jant lastik var. Yine ara toplanma aşamasında bir araba olduğu için arkadaşlar biraz eksikleri var. Bazı amortisör sistemleri yaşı gereği çalışmıyor. Biz de bunları manuel olarak gösteriyoruz sizlere. Arabanın anahtarını göstereyim öncelikle. Şöyle bir klasik Mercedes anahtarı var. Arabanın şimdi bagajı dediğim gibi kumandadan açılmıyor. Şuradan klipsini çektiğimiz zaman bakalım bunun anahtarını manuel olarak çıkartabilecek miyiz? Evet, anahtarı aldım. Şimdi bagajı açacağız. Burada manuel olarak bagajı açabiliyoruz tabii. Evet.
Arabanın arkadaşlar gerçekten çok dar bir bagajı var. Yani bu tarz arabalarda zaten herhangi bir bagaj beklemek çok insaflı bir davranış olmaz. Arabanın ön mesafesi uzun, arka mesafesi çok kısa. Arkadan çekişli bir araba olduğu için yani bir BMW'den alabileceğiniz yanlama performansının kat be kat fazlasını bu arabadan alabileceksiniz. Yani buna göre tasarlanmış bir araba. Arabamız zaten iki kişilik. Şöyle göstereyim. Herhangi bir iddiası yok. Zaten iki tane koltuğu var. Arkaya ufak iki koltuk koyup da şov yapmamışlar. Demişler ki bu araba zaten iki kişilik bir araba. Normalde arkadaşlar arabanın orijinalinde anahtarsız giriş de var ama dediğim gibi hala toplanma aşamasında bir araba olduğu için şu an o parçaları takmamışlar. Bakın içteki döşemeyi de göstereyim size. Bir kısım kırmızıya çevrilmiş, diğer kısım çevrilmek üzere falan. Yavaş yavaş bu arabayı da toplamaya devam edeceğiz. Şimdi sizlere bir de arabanın içini ve asıl önemli olan sürüş performansını göstermek istiyorum. Bu arabayla hep beraber Altınşehir sokaklarını bir inletelim.
Tabii spor bir otomobil, küçük ama güçlü bir motoru var. Yani dışarıdan anlatılacak pek bir şey de yok arabanın açıkçası. Zaten önde iki tane koltuğu var. En büyük keyif bu spor otomobillerde dediğim gibi motoru ve sürüşüdür. Spor otomobillere taba renk ve kırmızı renk gerçekten çok yakışıyor. Tabii bu arabada şu anda döşeme aşamasında Ali'nin dediği gibi arkalar hala 5, önlere de kırmızı döşemeler yapılmış. Ama bittikten sonra yani emsali bulunmayan bir araba daha da emsali bulunmayan bir araba olacak. Ve her aksamı yenilendiği için eski bir araba sonuçta. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur derler. Yani baktığımız için bu araba yine ilk günkü tazeliğini koruyacak. Şöyle sol tarafta göstereyim tuşlarımızı. Buradan bagajı açabileceğimiz bir tuş var. Elektrikli koltuğumuz var. Her yöne doğru ayarlayabiliyoruz ve buradan da koltuk ısıtmamızı ayarlayabiliyoruz derecelerini ve hafızalı koltuklarda konumlandırılmış. Biliyorsunuz normalde böyle koltuğun kenarlarında olur ama spor otomobil olduğu için daha önceden buralara konumlandırmışlar. Çünkü koltukta koyabileceğiniz herhangi bir yer yok. Zaten yere yakın bir araba olduğu için bu şekilde konumlandırmışlar. Şurada bazı tuşlar var. Acaba buralarda göz var mı diye bakıyorum. Yani büyük ihtimalle burada bir göz vardır ama açılmıyor ya da buraya döşemeden sonra yapıştırmışlar bir daha açmamak üzere. Bu şekilde konumlandırmışlar. Bakıyorum, evet, ses sistemimiz Bose marka. Yani güzel bir ses sistemi. Mercedes'in kullandığı ses sistemi zaten bu. Arabamızda 2004 olmasına rağmen o yıllarda otomatik far var ve normal alışık olduğunuz eski Mercedes'lerde şöyle ittirmeli el frenimiz var. Şöyle de bırakabiliyoruz. Tabi arabamızın iç döşemesiyle birlikte direksiyonumuzun da döşemesi yenilenmiş. Şöyle hem ahşap detaylar konumlandırılmış hem de güzel bir deri yapılmış. Yani hem bu tutuş açısından hem de görünüş açısından güzel bir konfor sağlıyor. Burada bir AMG logosu yerleştirilmiş. Tabi burada normalde Mercedes logosu oluyordu. Direksiyon üzerinde de o yıllarda tuş beklemek açıkçası biraz lüks olurdu ki Mercedes kalitesine yakışır bir şekilde tuşları da konumlandırmışlar. Yani spor bir otomobil diyoruz ama yine klasik bir direksiyon var. O yıllarda daha keskin hatlı direksiyonlar zaten çok fazla yoktu. En azından küçük olduğu için sürüş keyfi güzel olabilir. Aracımız normalde kabrio ama döşeme yapılmamasının sebebi de kabrio motorunun gelmesiymiş. Yani üstü açıp kapatacak motor yok şu anda arka kısımda. O konumlandırılacak. Ondan sonra döşemesi de değiştirilecek. Bu arka kısımda acaba ne var? Şurada emniyet kemeri tarzı şeyler var. Ben de bu arabayı ilk kez görüyorum açıkçası. Daha önce incelediğim ya da gördüğüm bir araba değildi. Ama bu büyük ihtimalle motor falan olacak altında. Burada da bir hoparlörü var ses sistemini güçlendirmek adına. Şurada da açılır gözler var ama bunlar kullanışlı göz değil. Sadece elektrik aksamına ulaşabilmek için gözler. Yani spor otomobil olduğu için öyle aile babası kafasında düşünmemek lazım.
Kapan. Abi eski bak her zaman.
Kapandığını mı zannediyorsun?
<laughs> Hayır, artık pes ettim. Kan güçle alakası değil, eski. Biz eski videolarımızda şu deyimi kullanıyorduk. Arkadaşlar her zaman yeni yenidir. Evet, Türkçe olarak mantıklı bir kelime değil. Yeni her zaman yenidir ama yani bunu ekstra vurgulamamız gerekiyor. Arkadaşlar eski bir Ferrari de olsa, eski bir ne olursa olsun hep bir sorun çıkartıyor. Mesela gittim yarım milyona bir Megane vardı. Sıkıntısız, yeni, ne güzel dertsiz başımdı. Keyfimdeydim. Güzelce şirket hesabı. Lan 5 litre yakan araba mı olur otomatik vitesli? Ama kaşındık. Gittik bir E60 aldık. Sanayiden çıkamıyorum. Yaklaşık şu an bir 60-70 milyar masraf oldu. Sadece mekanik modifiyesiyle birlikte 100 bin lirayı geçti. Eski araba iyi, hoş, BMW'dir, Mercedes'tir ama eski olunca abi o sanayiye girince, ustaların nazını çekince, parçaların fiyatlarını görünce o tüm keyif gidiyor. O yüzden siz daha yeni arabalar almaya özen gösterin. Bu da benden bir tavsiyedir. Yani görüyorsunuz kapatamıyoruz. Buradan da böyle bir anekdot vermiş oldum. Kapanmıyor. Yapacak bir şey yok. İşte yok dışını boyatacaksın, içini kaplatacaksın. Uzun işler ama bu arabanın asıl olayı motoru. Birazdan belki fikrim değişebilir sürdükten sonra. Şuralardan bahsedelim. Burada büyük bir gözümüz var. Arkadaşlar eksikleri olduğu için hala tamamlanma aşamasında, tüm parçalara bunu söylüyoruz artık. Burada da kabriyosun açılıp kapanma tuşu var ama bu da büyük ihtimalle şu anda tamamlanma aşamasında çünkü çalışmıyor. Onun haricinde burada birkaç tuş var. Elektrikli katlanır aynaları düzeltebileceğiniz, ayna ayarını yapacağınız, sağa sola çeviriyorsunuz. Farklı mesela daha önce hiçbir arabada orta konsolda görmemiştim bunu. ESP'yi açıp kapatıyorsunuz ki arka çekişli arabalarda en çok kullanılan tuştur biliyorsunuz. O yüzden her zaman el altında oluyor. Burada da el altına konumlandırmışlar. Otomatik vitesimiz var. Burada küllüğümüz var. Daha önce arabanın içinde sigara içilmemiş. Burada bir double tape'imiz var. Tabi bu orijinal değil. Büyük ihtimalle Mercedes'in 100-200 tane tuş konumlandırdığı bir multimedya vardır ama onda da ekran olmadığı için böyle günümüze uyarlamışlar. Zaten kenardan köşeden keserek buraya gömmüşler ama bunlar da kullanışlı oluyor. Yani navigasyondan tutun da Bluetooth'u falan olması bu arabalarda keyif veriyor. Kliması var. Ya abi 2 milyon 250 bin liralık arabada incelediğimiz şeye bak. Kliması var arkadaşlar. Allah Allah yani. Olacak bir zahmet. Arabamızda start stop yok. Arabamızın anahtarı evet burada. Çünkü bir tane de bende vardı arkadaşlar. Belki bu Mercedes anahtarları karışır diye. Bak benimkisi 2016. Bu 2004. Kaç sene kullandılar bu anahtarı acaba? Ya da bunu fake'ten mi yaptırdılar ya? Bunu bilenler yazsın arkadaşlar. Şu anahtar kaç yıllarında başladı? Kaç yıllarında sona erdi? Biz de biraz bilgilenelim. Aracımızı taktık. Evet zaten teybimiz geldi. Çalıştırıyorum arabayı. Arabamız 250 binde ama motor sesini duyunca gerçekten keyfim yerine geldi. Buram buram da benzin kokusu geliyor. Yani hani petrole girdiğinizde o petrol tabancası böyle arabayı doldurmaya başlar, etrafa bir petrol yayılır ya. Bu arabayı çalıştırdığınızdan itibaren o koku yayılmaya başlıyor. Çünkü 5 litrelik büyük bir hacmi var. Yani bol bol da benzin yakıyor zaten. Acaba kaça fulleniyor, kaç gidiyor? Bunları görebileceğimiz veriler var mı? Bunları çok merak ediyorum. Şimdi bakıyorum. Evet, aracımızın kilometresi de 252 bin kilometrede. Şu verileri görmek istiyorum. Aha, sanki bir öncekinde görmüş müydük?
Hayır, bu park sensörümüz. Evet, hata hafızası 6 tane <laughs> mesaj var. Oku oku bitmez yani arkadaşlar. Servise başvurun. Arıza servise başvurun. <laughs> Servise başvurun. Neyse, bunları oku oku bitmiyor. Dediğim gibi bakın, yeni nesil bir multimedyası var. WhatsApp'tan YouTube'una kadar internete bağladığınız zaman ama araç hakkında bilgileri buradan ulaşamıyoruz sanırsam. Yani ne kadar yaktığını çok merak ediyorum şu anda. Bir Golf R kadar yakıyor mu 20 litre? Burada göremiyorum da bu arabanın ne kadar ve ne kadar litre yaktığını bir bilgim var mı? Polat bir de Orhun kitabeleri gibi hata raporu veriyor. <laughs> Nasıl hata mı? Bak bir kere servis kapsamı, motor yağ seviyesi. Az önce bir 6 tane mesajımız vardı. Şöyle göstereyim Polat. Hata hafızası 6 tane.
Onlar boş abi. Hepsi bakıma girdi onlar.
Boş mu?
Ha onlar boş.
E niye veriyor?
Bilmiyorum ki onları. Hepsi bakıma girdi araba.
Şu anda tatmin oldum Polat. Ya hepsi boş ya, sıkıntı yok, devam edebiliriz.
Hepsi boş abi. Biz binip gidiyoruz abi.
<laughs>
İstersen motor insin. Sorun değil abi. <laughs> Ne olacak motor ya?
Boşa atmıştık. Bir sürüşüne bakalım o zaman. Aracımızı şimdi D'ye aldım. Gitmeye hazır ama bu araba tabii ki de böyle şehir modunda drive'da sürülmez. Şöyle göstereyim. Hemen arıza servise başvurun yazısının yanında C yazısı var. Yani comfort, bu şehir hayatına uygun bir şekilde. Burada zaten C/S var. Yani sport. Bastığınız zaman burada da S yazısı geliyor. Sport modunda bir şöyle bir hız denemesi yapalım. Arkadaşlar bu video şu anda garajdan çıkıştan itibaren geri dönene kadar 1 kilometre içinde 100 liraya mal olacak. Sizlerden istediğimiz sadece bir like tuşuna basmak ve kanala abone olmaktır. Çok teşekkür ediyorum ve maliyetli sürüşümüze başlıyorum. Abi 5000 benzin ya, bizim kamyonlar 4000 dizel yani, hani öyle düşünün yani, hani koca bir tır kamyonun motorunu sen bir otomobile koyuyorsun ve benzinle. Yani biliyorsunuz ki benzin dizele göre daha hızlı yanıyor. Şöyle önüme bakıyorum, kimse yok. Ufak bir hız denemesi yapmak istiyorum. Ne oluyor lan? Kanka bence bu <laughs> video 100 lirayla kalmayacak gibi duruyor. <laughs> Şu anda zaten 100 lira gitti büyük ihtimalle. Bir de şöyle bir şey var. Mesela Tofaş kullananlar ya da eski LPG'li araç kullananlar bilir. Camı açtığınız zaman o LPG kokusu içeri gelir. Gazlı arabaya bindiğini her zaman hissedersin. İlk defa bakın yani. İlk defa bir benzinli arabada benzin kokusunu bu kadar çok net hissediyorum. Yani o benzin uçuyor yani yandığını birebir hissediyorum. Bizim videoların milli yokuşu, hız testlerinin, launch kontrollerin yapıldığı mekan. Şimdi buradan bir ileriye doğru yapıştırmak istiyorum. Ali'yi yolda bırakıyorum. Bakalım hızlanmam ne kadar sürecek ileriye yolun başına kadar. Bu arada araba her gaza bastığımda kafasını kaldırıyor. Yani yerden arabanın yükseldiğini hissedebiliyorum. Daha önce Golf R'da sürdüm, test ettim ama çok farklı bir hissiyatı var ya. Değişik bir şekilde yakıyor yani o benzini ve sizi uçuruyor. Ya şimdi şöyle bir şey sunacağım size. Bunu da yorumlarda çok merak ediyorum. Bu <laughs> videoda çok merak ettiğim şey olduğunu farkındayım ama. Arkadaşlar 2.250.000 liranız var. Ne alırsınız? Spor bir otomobil almanız lazım diyelim. Ya gidip 420 Cabrio mu alırsınız ya da 4 Coupe mu alırsınız sıfır? Yoksa 2004 model 250 binde bu arabayı mı alırsınız diye bir seçenek sunacağım ama aklıma da şu geliyor. Sadece bu arabayı almak önemli değil. Yanında bir de benzin istasyonu almanız gerekiyor. Abi Yok ya. Yani benim 1.6 Leon 2 lira yakıyorsa bu araba otomatik olarak 3 ile çarp 6-7 lira yakar. Yani bununla bir Sinop'a gitsem klasik Türk mantığı memlekete ne kadar gider? 700 kilometre. Abi 6 liradan 4200 liraya köye ben helikopter kaldırsam anca tutar zaten yani. Hani ya da iki tane business bileti alıp ayaklarımı uzatarak yata yata giderim. Yani bu efora gerek yok, anladın mı? Yakıt fiyatları çok pahalı olduğu için ülkemizde bunu kullanırken de dikkat etmek gerekiyor. Ama tabii ki spor araba tutkunları ve bu yüksek hızları sevenler farklı bir keyif için bu arabaları tercih ediyor olabilirler. <laughs> Mercedes C200'den alıştım ya, yukarı kaldırıp geriye alasım var. Normal şuradan vitesimizi ayarlayalım. Arabanın her yerinden bir ses geliyor şu anda. Dörtlü yanıyor mesela, sesinden fark ediyorsunuzdur. Ama susturamıyoruz arkadaşlar. İşlemleri <laughs> tamamlanmadığı için onlar da yapılacak. Ya kötü bir araba değil. Çok güzel bir araba. Kullanıcısı için gerçekten alınabilecek, sürülebilecek en iyi arabalardan birisi. Ama dediğim gibi çok fazla yakıyor. Eski modelli olduğu için tercih edilmeyebilir belki başkaları tarafından. Ama emsali olmayan bir araba olduğu için, yani bu arabayı alacak adamın da tek arabası bu olmayacağı için farklı bir keyif olsun diye, yani spor otomobili de vardır ama farklı bir keyif olan spor otomobil için de bunu tercih edebilir. Zenginin malı <laughs> fakirin yine çenesini yordu gibi bir şey oldu ama incelemesi ve kullanması gerçekten keyifli bir arabaydı. Bunu da sizlere göstermek istedik. Bugün Mercedes SL500 küçük burjuvazi ileydi. 2.250.000 liralık fiyatıyla araç şu anda ilanda ve yeni alıcısını bekliyor. Tabi toplanmış bir haliyle komple işlemleri bittikten sonra güzel bir şekilde yeni alıcısına da teslim edilecek. Bizim bünyemizde değil ama çok sevdiğimiz bir abimizin galerisinde ilginç bir araba olduğu için de biz de incelemek istedik. Kanalımızda bunun gibi birçok araba alım, araba satım ve araba inceleme videoları bulunuyor. Bu videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.